Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Galatasaray Paris Saint Germain maçı oynandı ve bu maçta yapılan hatalarla ilgili biraz PES versiyonuyla bir size anlatmaya çalışacağım. Üçlü defans oynadık biliyorsunuz ki Fatih Terim önderliğinde Galatasaray. Açıkçası üçlü defans oynamak kolay değil ve bunun zaaflarını çok yaşadık. Maç 1-0 bitti ama 1-0'dan çok daha farklı olabilirdi. Bugün biraz PES gözüyle, daha sonra da maçtan görüntülerle sizlere nelerde hata yaptık bunları göstereceğim. Öncelikle 3 stoperli bir sistemle başladık ve şu anda Galatasaray kadrosunu gördüğünüz gibi bu şekilde bir kadroyla çıktık. Marco Donk, Luyindama 3 stoperiyle. Maksadımız şuydu. Daha sonra defansif kurguya geçtiğimizi hemen göstereceğim. Şu şekilde bir beşli bir hat oluşturalım. Onun önünde Endozi, Seri ve Belhanda, Babel ve Falcao hiçbir zaman geriye gelmeyecek şekilde bir sistem benimsediler. Zorda kaldığımızda da uzun toplarla Babel ve Falcao'yu beslemeye çalıştık ilk etapta. Tabii ki de yaptığımız hatalar şunlar. 3 stoper sistemi kolay kolay oynanabilen ve uygulanabilen bir sistem değildir. Biliyorsunuz bunun öncülerinden en büyük öncüsü Juventus, Bonucci, Chiellini, Barzagli üçlüsüyle hatta bu hattını İtalya milli takımına da empoze etmiş ve İtalya milli takımında da aynı şekilde 3 stoper oynanan bir sistem benimsemişlerdir ama İtalya bunun çok uç örneği çünkü İtalya liginde genç oyuncuları ve alınan oyuncuları yani küçüklükten beri 3 stopere alıştırıyorlar ve bu şekilde oynuyorlar. 3 stoperde önemli olan birkaç tane madde var. Bunları biz uygulayamadık. Luyindama ve Marco, aslında Donk biraz daha rahattı stoperde olduğu için. Donk'un diğer Luyindama ve Marco'ya göre pozisyon bilgisinin daha az da olsa yırtabilecek bir pozisyondaydı. Ama Luyindama ve Marco zaten maçı izleyenler bilirler. Oyun içerisinde çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Ne oldu? Defansta bu şekilde bir kurguya benimsemiştik ama hatalıydı. Aslında ne yapmamız gerekiyor onu göstereceğim şimdi sizlere. Hücumda da bu şekildeydi. Nagatomo ve Mariano ileri çıkıyor. Belhanda, Babel ve Falcao'nun hemen ortasında yer alıyor. Arkalarında Seri ve Enzonzi. Enzonzi'nin Seri'ye daha yakın olduğunu, defans üçlüsünden uzaklaştığını gördük ki en büyük hatalardan biri buydu. Dediğim gibi 3 stoper sistemini ya çok iyi bekleriniz olacak. Yani Juventus bunu uygularken solda Alexandros'uyla oynuyor ve iki tane dalağı olan bir oyuncu. Biz Nagatomo ve Mariano ile bu sistemi bu şekilde oynayamazdık. İkisi de 33 yaşında oyuncular ve bulundukları bölgeden, yani sağ bek pozisyonundan sağ açık pozisyona kadar deplase olmaları maçın 90 dakika boyunca zaten bu şekilde gitmeyeceğini gösteriyordu. Hatta yedek kulübesine şöyle bir kafamızı çevirdiğimizde Şener'in ve Ömer Bayram'ın ikisinin de yedeklerde olması zaten bir adele atması ya da bir sıkıntıda ikisini birden değiştirme imkanı olsun diye iki yedek sahanın kenarında yedek kulübesinde bekliyorlardı. Nelere hata yaptık şunu söyleyeyim.
Defans kurgusu bu şekildeydi. Defansa geçtiğimizde ki bunu normal maç şeylerinde de göstereceğim, görüntülerinde. Mariano defansif anlamda Luyindama'nın açığını çok kapatmaya çalıştı. Aslında maçın en iyisi kesinlikle Mariano'ydu. Ama Mariano'nun atletik bir yapısı olmaması ve 33 yaşında olması bu taktiğe uygun olmamasından dolayı tabii ki de sıkıntı yaşamasına sebep olacaktı. Çok fazla bindiremedi, hücuma katılamadı. Daha çok defansta Luyindama'nın yaptığı hataları topladı. Nasıl topladı şimdi göreceğiz. Bu şekilde bir defansif kurguya büründük arkadaşlar. Nagatomo defansa çok fazla yardım edemedi. Etse de etkili olamadı. Mariano Luyindama'nın hatalarını engelledi. Peki bizim ne yapmamız gerekiyordu? Bence şunu yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Nzonzi üçlü stopere çok yakın oynaması gerekiyordu. Ve rakip ataklarında Nzonzi'nin kesinlikle dörtlü bir stoper, ki bunu PES oynayanlar da bilirler. Defansı kötü yapanlar, iyi yapamayanlar 4 stoperle oynasın derim ben. Ki biliyorsunuz ki şu anda yani Juventus'ta Icardi, Cavani'nin olmamasıyla büyük bir avantaj Icardi'nin olması. Di Maria, Icardi ve sağ açıktaki oyuncu çok yüksek pivot oyuncular olmadığı için zaten yani yoğunluğu arttırdığımızda PES tabiriyle defansa o 4 stoperi gömdüğümüzde zaten ortayla gol atma imkanları doğmayacaktı arkadaşlar. Ama biz bunu yapmadık. Doğru olan kesinlikle buydu. Bu arada 3 stoper bu şekilde de oynanabiliyor. Ama biz diğer türlüsünü seçtik. Bu taktikte de şöyle bir artı var. 4 stoperden sonra Nagatomo ve Mariano'yu hafif içeri doğru getirecektik ve onların en azından orta sahada topu kaptıktan sonra yine eski sisteme dönecektik. Yani 3-5-2 sistemine. Bunu benimsemek kolay değil. Hemen bir maçta, çünkü Fenerbahçe maçına bu şekilde çıkmadık arkadaşlar. O yüzden de hemen 2-3 günde bu sistemi oynamak kolay değil ama ligde eğer bu şekilde devam edeceksek şu sistemde oynanmasında fayda var. Bu arada maçı önceden oyna serilerimizi bilmiyorum takip ediyor musunuz? Edenler vardır aranızda. Orada söylemiştim. Donk ve Nzonzi'yi ben 4 ve ikili defansif orta saha olarak oynatmamız gerektiğini söylemiştim. Ama Fatih Terim bu şekilde bir sistem kurdu. Fatih Hoca'yı eleştirmek haddimiz değil. Sonuçta iki forvetle PSG'ye çıkmak birazcık cesaret istiyor ve bunu yaptı. Güzel olan bu. Onun dışında 60. dakikadan sonra Emre Mor Kulüp Brugge maçında 60'tan sonra oyuna girip etkili olamasa da yani ben Emre Mor'un GF pozisyonunda gizli forvet olarak Falcao ya da Babel'in yanında hiç fark etmez. Özellikle 60'tan sonra kesinlikle oyuna girmesi gerektiğine inanıyorum. Ve bu şekilde olması gerekiyordu ama yedek kulübesine kafamızı çevirdiğimizde maalesef Emre Mor yok. Onun yerine Selçuk İnan vardı ki zaten Selçuk İnan yani Ne yapabilirdi bilmiyorum ama onun yerine Emre Mor'u, bir sakatlığı mı vardı ne bilmiyorum ama Fenerbahçe maçında da oynamıştı sanıyorum ki bir sıkıntısı bir şey yoktu ve bence kesinlikle 60'tan sonra bir patlama gücü olan bir oyuncu sokmamız gerekiyordu. Kulüp Brugge'ü görüyorsunuz. Bundan bir önceki maçta Real Madrid Kulüp Brugge maçını izlediyseniz yani Türk Hava Yolları gibi bir hücum hattı var. İnanılmaz hızlılar. Biz geçen yıla göre baktığımızda Rodriguez'ler, daha sonra Onyekuru'lar, hani en azından bir tane patlama gücü olan bir adam vardı ama maalesef ki bu sezon sadece Emre Mor, ona da çok fazla şans verilmiyor. Bence bu konuda da bir sıkıntı vardı. Diziliş bence bu şekilde olması gerekiyordu kardeşlerim. Evet, şimdi pozisyonlara tek tek bakacağız ve aradaki o söylediğim şeylerin şimdi gerçek versiyonuna bakacağız. Şimdi burada uzun bir top atıldığında Mariano'yu görüyorsunuz orada arkadaşlar. Ama Mariano'nun orada olmaması gerekiyor aslında. Onun yerine Nzonzi defansa girmesi gerekiyor. Luyindama'nın o Di Maria'yı tutması gerekiyor. Oyun bilgisi hiç yok. Görüyorsunuz bakın Mariano'nun oraya deplase olduğunu Luyindama görmesine rağmen içerideki adamını unutuyor ve onun yanına gidiyor. Neyse ki pozisyon iyi bir pas atamamasıyla, Muslera'nın tutmasıyla, hatta Icardi biliyorsunuz hatırlayacaksınız, ayakla bir müdahale yaptı Muslera'ya ve sarı kart gördüğü bir pozisyondu. İkinci pozisyonda da şu anda şutu çeken oyuncuyu görüyorsunuz. Onun yanında Mariano var. Orada Mariano'nun işi olmaması gerekiyor aslında ama inanılmaz bir kötü bir kurguyla sahadaydık. Çünkü oyuncular ne yapacağını ciddi anlamda bilemiyorlardı. Bu da üçüncü pozisyon. 3 stoper oynuyorsanız biraz önce dediğim gibi merkez oyuncu Donk stoper ve stopere uygun Luyindama ve Marcao'nun gözü hep Donk'ta olması gerekir ve onun paralelinde, çizgisinde offside taktiğini yaparak, daha doğrusu offside'ı bozmayarak konumlanması gerekiyor. Ama Donk'un nerede olduğunu görüyorsunuz. Önde pas veriliyor Icardi'ye. Luyindama ve Marcao arkada offside'ı bozuyorlar. Bu şekilde bir kurguyla asla başarılı olamıyorsunuz. Aynı şekilde başka bir pozisyon, kanattan pas veriliyor. Şu anda görüyorsunuz en yakın Donk, yanında Luyindama var. Onun dışında Marcao çok uzakta ve yine Mariano defansa bir şeyler yapmak için geliyor. Bu kurguda da bir sıkıntı var. Bu pozisyonda da Donk müdahale yapıp uzaklaştırmıştı. Bir başka pozisyon, ceza sahasının hafif böyle çaprazına doğru atılan bir pas. Mariano orada olmaması gerekiyor. Yine Mariano'nun orada olmasındansa Luyindama orada. Yani dörtlü bir sistem var gördüğünüz gibi. Burada Luyindama'nın olması gerekiyor. Burada Donk'un, burada Mariano'nun ve düzeltiyorum Marcao'nun ve Nzonzi'nin, ya da Marcao buraya kayıp Nzonzi buraya geçebilir. 4 stoperli sisteme hemen dönmemiz gerekirdi ve bu hataları asla yapmazdık ki neyse Mariano'nun gücünü 99 yapmışlar bu oyunda. Hakikaten çok iyiydi defansif anlamda. Bir başka pozisyon şurada yine Kafayla uzaklaştıran Mariano. Yine sıkıntı var. Luyindama'nın burada olması gerekirdi. Donk'un bu adamı alması gerekirdi. En azından hava toplarında bu şekilde sıkıntı yaşamazdık. Yine maalesef Mariano'nun sıkıntı yaşadığı pozisyonlardan biri ki yine vurdu. Daha sonra seken topta yine sıkıntı yaşayabilirdik. Etkili oldu. Yine aynı pozisyon. Bakın burada aslında herhangi bir sıkıntı yok. Burada tam dizilişimizin en iyi olduğu durum. Burada sadece Di Maria'yı Luyindama kaçırdı. Bir duran topta hatırlayacaksınız. Bunun başka bir pozisyonu da var. Görsel başka bir şey var. Şimdi Donk bu adamı tutuyor. Marcao rakibin sağ açığını tutuyor. Luyindama da sol açığını tutuyor. Bu üçlü hatta kanat adamlarını açıldığında bu bölgede Nzonzi olup direkt dördüncü kişi olarak stoperlere yaklaşıp dörtlü bir hat kurmaları gerekirdi. Bu hataları yaptılar. Bir başka pozisyon değil, bu da farklı açıdan aynı, bakın görüyorsunuz. Burada tek olan eksik kanat adamlarına stoperler tuttuğunda adam adama göbekte Donk tek başına müdahale edemeyeceği için kesinlikle Nzonzi'nin defansa yakın, yani buralarda olup hemen dörtlemesi gerekiyordu. Yaptığımız en büyük hatalardan biri buydu. Bizim hücumumuzda da biraz önce de söylemek istedim. Mariano orta açıyor. Şurada Nagatomo'yu görüyorsunuz. Nagatomo da orta açtığında Mariano üçüncü bir forvet olarak gizli bir forvet gibi oraya sızmaya çalıştı ama bunu çok fazla yapamadık. Sebebi Mariano ve Nagatomo'nun uzun hatlarda gidip gelmesiydi. Aslında Mariano ve Nagatomo'yu daha dinç tutsaydık çok daha fazla kanatlardan bir böyle pozisyonlar yakalayabilirdik. Nagatomo da Mariano da 33 yaşında oyuncular kardeşlerim. O yüzden bu kadar gitgelli, zaten biliyorsunuz erkekler 30'dan sonra gitgeli biraz azalabiliyor. O yüzden sıkıntı yaşadılar. Bir başka pozisyon, dediğim gibi Donk merkez oyuncu. Luyindama ve Marcao'nun da Donk'a göre konumlanması gerekiyor. Ama Luyindama'nın bununla hiçbir alakası yok. Görüyorsunuz işte buradan direkt bir pozisyon oldu. Bu pozisyonun sonunda da Muslera yine bizi çıkardı. Bilginiz olsun. Onun dışında bir pozisyon daha. Donk burada. Burada Luyindama tekrardan offside'ı bozuyor. Yani üçlü defansta aslında en kötü oynayan Luyindama'ydı. Ama birçok kişi Mbappe'ye o savurup Mbappe'den topu aldığı pozisyonu hatırlayacaklar. Ve o yüzden de biraz mutlulardır Galatasaray taraftarları ama kesinlikle bu sistemde en fazla açıyı Luyindama verdi. Hatta Mariano onun açığını çok kapatmaya çalıştı bu maçta. Bir başka pozisyon, işte biraz önceki söylediğim o dörtlü stoper olayına dönmediğimiz için bu şekilde sıkıntı oldu. Bakın şimdi Nagatomo'yu burada boş verin. Nagatomo kanat oyuncusu, zaten içeri kat edemeyecek. Burada Luyindama var. Donk Marka olması gerekiyor. Nzonzi'nin de bu boşluğa girip bu adamı kaçırmaması gerekiyor. Dörtlü bir şöyle bir stoper sistemi. Hatta en uçtaki adam biri burada, biri burada. İkisi de bu bölgeyi kapatması gerekiyor. Ama maalesef ki tabii ki de doğal olarak Nagatomo'nun burada durması doğal. O kadar içeriye yaslanamaz. Bu şekilde pozisyon veriyoruz. İşte bakın dörtlü hat. Nagatomo ile dörtlü hat oluşturmamamız gerekiyor. Buraya Nzonzi'nin girmesi gerekiyordu. 4 stopere dönmemiz gerekiyordu kardeşlerim. Bu pozisyonu çok fazla K ile almayacağım. Çünkü son dakikalar ve artık hücum yaparak gittiğimiz dakikalardı. Burada da yine defans çizgisi görüyorsunuz. Donk, Luyindama var. Ama burada defans hattının şöyle bir nereden baksanız bir L çizeceğini ve bir sıkıntı olduğunu görüyorsunuz. Bir başka pozisyonda da bu şekilde bakın Marcao burada. Doğal olarak Nagatomo ve Marcao adam paylaşımı yaptılar. Bu bölgede bir boşluk var. Bu bölgede işte Nzonzi ya bu bölgeye girmesi gerekirdi ya da Donk buraya kaydığında Nzonzi onun yerini kapattığında bu pozisyonları vermemiş olurduk arkadaşlar. Bu tarz analizlerin de devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara bildirirseniz çok sevinirim. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.